İki Teker'in yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arabaya çeki demiri taktıracağım ve onun öncesinde bankaya gidiyorum. Bankadan para çekeceğim. Hem de siz de görmüş olun bankadan nasıl para çekiliyor. Burada biraz garip. Arabadan inmenize gerek yok para çekmeniz için. A T M'lere arabayla giriyorsunuz. Paranızı çekiyorsunuz. Sonra da gidiyorsunuz. Şimdi hem para nasıl çekiliyor onu göstereceğim hem de çeki demiri taktıracağım demiştim. Onun parasını ödeyeceğim. Adam çeki demirini sipariş edecek. Sonra biz de gidip Perşembe günü taktıracağız. Bugün günlerden burada çarşamba. Yani yarın taktıracağım. Öyle yani. Römork niye bağlayacağız? Belki bir motosiklet alırız ya. Onu taşımak için. <laughs> Öyle yani. Evet, şimdi bankaya geldik. Size göstereceğim şimdi. Burası banka, Chase. Evet, Drive Up, Drive Up A T M. Şimdi Drive Up dediği bankacılık işlemleriyle alakalı yer. Şöyle yanaşalım. Burası da para falan çekmek istiyorsanız. Biraz tabii şey yanaştım. Böyle bir yer. Şimdi görün bakalım nasıl yapıyoruz. Eğer kamera durursa şöyle bir yere koymayı düşünüyorum ama burada da bu kamera durmaz. Kamera bakalım şurada dursun. Biz de para çekme işlemimizi yapalım. Kartımızı taktık. Şimdi size A T M'den para çekerken o videoyu koyacaktım ama ben kamerayı ve bataryaları arabada bıraktım. Bu birkaç gündür de şu an eksi on yedi derece falan sıcaklıklar. O yüzden arabayı bataryada bırak, bataryaları arabada bıraktığım için bataryalar donmuş ve kayda bastığım zaman bataryalar direkt bitti. O yüzden kayda giremedim. Bataryaların ısınmasını falan bekledim. Şimdi demiri taktıracağım yere gideceğim. Adamın parasını ödeyeceğim. Adam siparişi verecek. Yarın gelecek. Yarın da demiri taktıracağım. Biz dün gittik bu adamla konuştuk. Adam bize kaç para dedi? üç yüz, üç yüz altmış dolar dedi. üç yüz altmış herhalde. Evet, adam bize dün üç yüz altmış dolara takabileceğini söyledi. Biz de tamam dedik. Bugün gidip adamın üç yüz altmış dolarını ödeyeceğiz. Belki orada video falan çekebilirim. Eğer izin verirse adam takarken falan, ya da izin vermese de taktıktan sonra görürüz, gösteririm. Evet, şimdi yere geldik. Lan buralarda hep kar yağmış. Doğru dürüst bir şey görünmüyor. Neyse, arabayı şuraya park edelim. Burada taktıracağız. Şimdi gideyim adama parasını ödeyeyim. Sonra perşembe günü de gelir taktırırız. Ulan ne kar yağıyor be. Gidelim de adamın parasını ödeyelim. Bir getting lunch. Kapalıymış. on iki kırk beşte gelecekmiş. Neyse bekleyelim o zaman. Abimiz de geldi. Şu abi. Tam zamanında gelmişiz. <laughs> Şimdi e, dükkan böyle bir yer. Abimin burada büyük bir karavana var. Bir de güzel bir arabası var. Şöyle göstereyim size. Cadillac. Gemi gibi bildiğin yani. Dedim videosunu çekebilir miyim? Çekemez dedi, kirli. Çok güzel arabaya baksana.
Evet, paramızı ödedik. İş emri kağıdımızı aldık. Şimdi dedi ki eğer akşam e, bana arabayı getirirsen dedi, bu akşam kar falan yağabilir dedi. E, arabanın dedi kuru olması lazım. Arabayı da bana beşte getir. dört buçuk beş gibi. Ulan içeride konuşayım. Arabayı bana dört buçuk beş gibi getirirsen dedi. Hem içeriye alırız hem kuru kalmış olur. Ben de dedi yarın sabah erkenden başlarım. Yarın da dedi hazır olur. Gel sen de gelir alırsın. Ben de dedim iyi. Afternoon dedi. Afternoon öğleden sonra ya da hazır olur herhalde dedi. Durum böyle. O zaman yarın görüşürüz. Yarın almaya gelince ben gösteririm size. Hadi görüşürüz. Şimdi şunu ekleyeyim. üç yüz on üç dolar ıvırı zıvırı tuttu. Malzemeler tuttu. Draw var, pin bilmem ıvır zıvır. O şu da yirmi üç dolar. üç yüz otuz altı dolar. Taksı da vergisi de yirmi dokuz dolar da o tuttu. yirmi dört dolar pardon. yirmi dört dolar da vergisi tuttu. Totalde üç yüz altmış nokta otuz altı dolar. Şimdi bizim bu çeki demirine ihtiyacımız vardı. Kiralaması ıvırı zıvırı falan filan derken iki yüz doları buluyordu. E, iki yüz dolar ona verip bir defalık havaya uçacağına dedik taktıralım arabaya dursun, her zaman lazım olur. Bu da bizim işimizi görür diye umuyorum. Şimdi <clears throat> arabayı bırakmaya gidiyorum, akşam oldu. Arabayı bırakacağız. Yarın da yapılmış bir şekilde teslim alacağız. Eğer yapılırsa, bir aksilik olmazsa. Ne yapacağız? Çeki demir takılacak. Bir de römork için elektrik bağlantısı takılacak. Ondan sonra römorkumuzu takabiliriz. Evet dostlar, çeki demiri işini hallettik. Çeki demirimizi bağladık. Şu gördüğünüz alet. Buna yaklaşık üç yüz altmış dolar para verdik. Şuradan, buradan görünüyor mu bilmiyorum da. Bunu şasiye bağladılar. Daha sonra buraya da o demirini takıyorsunuz. Onu da şöyle göstereyim hemen. Şu. Şimdi bunu da böyle göstereyim. Pimini çıkaralım. Bunu da çıkaralım. Bu zımbırtıyı buraya takıyorsunuz. Taktık mı? Taktık. Pimini de böyle takıyorsunuz. Artık trailer'ı buraya rahatça takabilirsiniz. Bu yaklaşık yedi bin beş yüz L B S çekiyormuş. yedi bin beş yüz L B S üç ton falan yapıyor. Ama bu demirin kapasitesi üç bin beş yüz L B S. O da bir ton altı yüz küsür gram yapıyor. Çeki demirinden sonra bir de şöyle bir şey var. Bu çeki demirini takıyorsunuz. Sadece bununla bitmiyor iş. Böyle de bir kablo var. Bu da trailer'ın arkasına şey bağlamak için. Yani trailer'a elektrik vermek için. Bunu da trailer'ın o şeyine takıyorsunuz. Trailer'a takıyorsunuz bunu. Fren, sinyal, işte park lambaları vesaire falan. Aynısı trailer'a da aktarılıyor. Malum hani eğer arkada trailer olduğu zaman sinyalleri vesaire falan göremeyebilirler. O bağlantıda trailer'ın polis abi geçiyor.
Lan bak nereden geleceği hiç belli olmuyor bunların ha. Bunu ben dedim ki kendim takayım. Kendim takıp böyle internetten falan hani bakayım dedim. Yaklaşık dört yüz küsür dolara mal oldu. Kendim takmak isteseydim mal olurdu. Ama baktık adam daha uyguna yapıyor. Güzel fiyat verdi. O yüzden tuttuk Bill'in oraya. Bill amcanın oraya gittik. Bundan sonra bir sonraki bölümde daha güzel şey olacak. Bu çeki demirini niye taktığınızı anlayacaksınız. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.